Şey de dikkat edin, İran dahil, bakın İran dahil hep din kurumu içinde muhalefet örgütlenmiştir. Çünkü din kurumunu ortadan kaldıramayacağınıza göre, camileri e, yıkam, yıkıp yakamayacağınıza, işte orada toplanıyor insanlar, orada şey yapıyorlar. E, karşıtlıklarını dile getirecek ortamı ve insanları bulabiliyorlar. E, o nedenle de e, işte e, Arap aleminde gördüğümüz milliyetçilik iflas etti. Sosyalizm denendi, iflas etti, olmadı. E, bu sefer muhalefeti e, hem örgütsel olarak e, kendi e, içinde yeşermesine izin veren, hem de e, muhalefetin korunabileceği bu geleneksel işte kurum, din e, çerçevesi içinde örgütlenebildiler ve e, başka örgütlerin olmadığı bir zamanda da ortaya tek ve rakipsiz olarak çıktılar. Mesele bundan sonrası. Bu burası anlaşılabiliyor. Evet. Şimdi dinsel eğilimli bu siyasal örgütler, bunun altını çizmek lazım. Siyasal örgütlerdir bunlar. Dinsel örgütler değildir bir kere. Siyasal örgüt ne demektir? İnsanların desteğini kazanması ve insanların beklediklerini e, verecek verecek bir düzen kurmalarıdır. Bu en önce vaat olarak, sonra da hükümet oldukları da fiil olarak. Bunu yapamıyorlar, yapamıyorlarsa istedikleri kadar dindar olsunlar veya dinsel bir söylem benimsesinler, başka daha becerikli, daha beğenilen siyasal kurumlarla değişecektir yerleri bunların. O yüzden mesele şudur. Bunların iktidar olması veya iktidar adayı olması değil, halkın beklentilerini karşılaması, çoğulculuğu, toplumdaki çoğulculuğu benimsemesi, kimseye ayrımcılık ve baskı uygulamaması, bir de dünya ile uyumlu olma esnekliği, kapasitesidir. Ha Tunus'ta bunu göstereceğini, işte Mısır'da göstereceğine ilişkin işaretler var. Ama bir iktidar olsunlar <laughs> önce, ondan sonra tabii bu ortaya çıkacak. Yani illaki dinsel eğilimli bir, bir partinin veya bir örgütün iktidar olması bir tehdit değildir. Bunun toplumla ve çağla uyum sağlayıp sağlamamasıdır ölçüt, kriter.
Zaten hocam bundan da ders çıkarmış görünüyorlar. Çünkü baktığın zaman bütün bu dinsel örgütler e, geçmişe nazaran daha özgürlükçü, daha ılımlı olduklarını ifade ediyorlar. Ve burada da Türkiye'yi e, örnek alıyorlar. Yani bunun e, örneklerini yaşadık.
Göreceğiz ama e, Türkiye...
Yani Tunus'ta gördük, Mısır'da da öyledir. Bakalım diğer ülkelerde hangi yönde akacak gelişmeler.
Evet. Evet.
Göreceğiz derken hocam Türkiye'deki tecrübe başka yere doğru mu gidebilir yoksa oradaki tecrübeler Türkiye'ye örnek almayabilir mi?
Ben bakın göreceğiz derken ikisi için de söylüyorum. <laughs>
Peki o zaman şöyle bir soru yönelteyim hocam. Ee, Türkiye'nin kuşkusuz demokratik tecrübesiyle İslami tecrübesinin kesiştiği ve çatıştığı dönemler oldu.
Evet.
Yani Refah Partisi tecrübesiyle bugünkü AK Parti tecrübesi birbiriyle eşdeğer de değil. Şimdi tahmin ediyorum bu mesele sadece Irak'ta değil, İslam dünyası dediğimiz geniş alanda da çok yakinen takip ediliyor.
Evet.
Ama AK Parti de mesela bazen çok ilginç yol kazalarına uğrayabiliyor.
İşte dindar gençlik yetiştirmek falan filan şeyler.
Mesela az önce evet, evet az önce ifade ettiğiniz hani İhvan-ı Müslim'in ne Mısır'da ne Suriye'de bugüne kadar ne iktidar olabildi ne muhalefet olabildi. Dolayısıyla da siyasetin o sınavlarından henüz geçmiş değil.
Aynen.
Evet, henüz sınanmış değil, henüz denenmiş değil.
Aynen.
Ama Türkiye'deki o denenmişlik süreci birçok ülkeye göre daha sağlıklı yürüyor. Peki bütün bunlara rağmen bu yol kazaları nedir ve son kazayı da bir, bir parça konuşmuş olalım.
Olay şudur. Şimdi bakın e, <laughs> e, siyaset bir kere mümkün mümkünün şeyidir. E, sanatı veya işte ne bileyim ben e, arayışları.
Arayışıdır veya da.
E, olandan kalkmayan bir siyaset olması gerektiğinden kalkan bir anlayış. Bu tabii ideolojik bir anlayıştır. Ondan sonra e, mümkün değil de imkansız üzerinde ısrar hüsran getirir. Sonu da hicrandır. <laughs>
<laughs> Güzel, evet.
Ondan sonra e, fakat bir kültürel ortam var. İnsanların içinden yetiştiği, o geleneksellerin, dindarların içinde yetiştirdiği, yetiştiği bir ortam var. Bakın bu ortamın bir iki tane özelliği var. Bir tanesi şudur. Kadın erkek eşitliği söz konusu değildir burada. Büyüklere ve otoriteye itaat esastır. Dikkat edin. Mesela siyasal örgütlenmeleri de o doğrultuda oluyor. Pratik de o doğrultuda gelişiyor. Ee, üçüncüsü de e, bir takım inanışlar, bir takım değerler vardır. Bir türlü aş- aşamadığınız değerler vardır. Mesela dindarlığı ahlaklılıkla e, eş ve eşit sayan. Ama belli ki dindarlıkla e, ahlaklılık aynı şey değildir. Şimdi e, bu sizin inançlarınız, bu değerleriniz gerçek hayatla bağdaşmadığı zaman sorun çıkıyor. Israr ederseniz bu sorun krize dönüşebiliyor. Hatırlıyor musunuz bir ara e, fuhuş diye e, nitelendirebilecek davranış, yok pardon fuhuş değil şey e, nedir e, evlilik dışı e, cinsel ilişkiye ne, ne ad veriliyordu?
Zina.
Zina.
Zina, zina. Zina illaki cezalandırılsın diye bir ara tutturulmuştu. Hatırlıyorsunuz değil mi bunu?
Çok iyi hatırlıyorum, evet, o tartışmaları.
Ha.
E, kardeşim zina e, iki kişiyi ilgilendirir. Bu cezaya değil, zaten aile içinde kopuşlar olacaktır. Yani bir birliktelikler varsa bozulacaktır. Belki yenileri kurulacaktır falan. Karışmayalım. Yani bu bir yasal mesele değildir. Ama o inanışlar, o değerler böyle bir ısrara neden olabiliyor. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğim? E bugün de birisi çıktı mesela, bir okul müdürü, e, zannediyor ki insan özellikleri kanındadır, D N A'sındadır. E, çocukların daha yürümeden kanı, D N A'sı e, tetkik edilmeli. Vatana, millete e, zararı olacakları tespit edilirse yok edilmeli bunlar diye.
Bu bir facia hocam tabii ama çok, evet, evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu değer. Bu nedir bu? Bu ırkçı değerleri benimsemiş bir adamın sözüdür.
E hocam insanın özelliği D N A'ya mi yatıyor? Öyle bir şey var mı?
Hayır şey, ama işte kanımızda, asil kanımızın bir özelliği falan filan diye e, bir inanışı benimserseniz, bunu, bunu milliyetçilik adına şey yaparsanız, sizin kanınızdan olmayanlar veya bozuk kanınızda olanları da yok etmek isterseniz sizin dünyanızdan çıkarmaya çalışırsınız. Mesele bakın, siyaset ideolojik olduğu sürece başkalarına karşı konumlanır. Başkalarını dışarıda bırakır. Biz artık herkesi içine alacak insani temelde, insan haklarına dayanan bir, bir siyaset anlayışını benimsememiz gerekir. Burada, orada, Türkmenistan'da, her yerde.
Son on dakikamız isterseniz Hicran Bey bir iki soruyla devam edelim. Sizin sorunuz var mı?
Yok soru.
Evet, ben o zaman şöyle bir soruyla devam edeyim. Hocam doksan beş Doğu raporu. iki bin on iki Türkmeneli Televizyonu'nda oturuyoruz şu anda.
Hı.
O günden bugüne aradan ne kadar zaman geçmiş? Benim matematiğim çok iyi değil ama on yedi yıllık bir zaman Türkiye'nin terörle mücadelesi, Kürt meselesiyle karşı karşıya kalmasının çok daha uzun bir tarihi var.
on yedi yıl geçmiş.
Yani biz bu meseleyi P K K'dan ibaret gibi kabul ettiğimiz için bir türlü bir yere varamıyoruz.
Doğrudur. Doğru. Doğru.
Ama doksan beş iki bin on iki aralığında Türkiye nereden nereye gelmiş? Bu birinci sorum. İkincisi, nereden nereye gelişin mutlaka eksikliklerini söyleyeceksiniz. O eksikleri giderme konusunda Türkiye'nin tuhaf bir cesaretsizliği var. Özellikle Irak ve Suriye ile ilgili siz kaynaşmadan, entegrasyondan söz ettiniz. Fakat Türkiye'deki devlet aklı sanki bunu söylemekten çok çekiniyor ya da bunu söylediğiniz zaman başka şeyler anlıyor gibi.
Valla insanları kendi aralarında bırakırsanız zaten şu veya bu biçimde, yani aynı mekanı kullanıyorlarsa, aynı kaynakları paylaşmak durumundaysalar uzlaşma, e, uzlaşacaklardır. Ama e, bu kurulacak olan dengenin e, kefelerinden birine siyasetin parmağı değip de onu onu ağırlaştırırsa bu dengeler bozulur. Siyaset hep dengeleri koruyacak biçimde olmalı. Taraf tutma biçiminde olmamalı.
Dengeyi bozacak bir ağırlık taşımamalı.
Olmamalı. Bu yapıldığı zaman işte felaketler doğuyor.
Ha, felaketler üzerinden bir toplumu yönetmek istiyorsan, yani insanlar birbiriyle çatışsın ben iktidarımı sürdüreyim diyorsan, ha, bu yapılır. Böyle, böyle, böyle bir iktidar anlayışı var. Ama o topluma hiçbir zaman hayır getirmeyecektir. Refah getirmeyecektir, özgürlük getirmeyecektir. Şimdi ne oldu o zamandan beri? Bir kere şunu söylemek lazım. Ee, olgular vardır, gerçekler vardır. Siz bu gerçekleri iyi yönetemezseniz sorun çıkar. Yani sorun bir sonuçtur, bir neden değildir. Bir Kürt olgusu vardır. Bunu yönetirsiniz doğru dürüst. Yani sistemin bir özelliği olarak yönetirseniz bir sorun falan çıkmaz. Ama Kürt yoktur diye başlarsanız, ha Kürt olup da üstelik de yani Kürdistan mebusunun birinci mecliste yer aldığı çok yakın bir tarih varken sonunda Kürt yoktur diye, hatta işte dışarı gidecek ateşelere, e, sivil ve asker e, bürokratlara sakın ha dışarıda sorduklarında Kürt yoktur diyeceksiniz diye burada eğitimler verildi. Yani ben şahidim buna. Şimdi böyle bir duruma, bu yapay bir, bir dünya algısına geldiğinizde siz bir olguyu sorun haline getirirsiniz. Şimdi o araştırmanın erdemi şuradaydı. Bu sorunun e, niye ortaya çıktığını e, araştırmak ve bunun nasıl giderileceğini doğrudan doğruya sorunun bir tarafına sormaktı. Sorunun tarafına sormak. E, ve bu yapıldığı zaman Türkiye böyle bir sorun olmadığına o kadar koşullandırılmıştı ki, şimdi açın şeylere bakın. İşte Mehmet Ali Birand son e, yirmi sekiz Şubat belgeselini yapıyor.
Belgesel.
Orada gazete şeyleri var. Bunu C I A yaptırdı diyor mesela. Hatta Muhalefet Partisi Başkanı söylüyor bunu. Ya sen Muhalefet Partisi'sin. Belli ki bir, bir bozukluk var. Bak güzel bir burada şey var. E, veri var elinde. Al bundan yararlan. Yani hükümete bu işi iyi yönetemediği için